Herkesin anası herkese cennet değildir. Kiminin anası kimi evlada cehennemdir, bilir misiniz? Ananın kıymetini bilirsen anan sana cennettir. Ananın burnundan getirirsen anan sana cehennemdir öbür dünyada. Herkesin babası kendine cennet değildir öyle. Nice babalar vardır, zulme uğramıştır, canı yanmıştır, haksızlığa uğramıştır, evladı tarafından vefasızlığa uğramıştır. Nice babalar vardır, cehennem kapısı olur evladına. Nice evlatlar vardır, ananın babanın şerefidir, şefaatçisidir. Nice evlatlar vardır, anayı babayı hayatında bir vakit namazı kazaya kalmasa cehennemin dibine sokar nice evlatlar vardır. Biz melekleri görüyoruz ama onların melek olduğunu bilmiyoruz. Geçenlerde internette çok güzel bir yazı okudum. Hoşuma gitti, şimdi paylaşacağım. Diyor ki ölürken diyor melek gönderen Allah, doğarken doğumu gerçekleştiren melek niye yok diyor. Yani doğum meleği niye yok, ölüm meleği niye var diyor. Güzel değil mi soru? Allah'a sordu diyor. Allah da dedi ki diyor, doğarken sana anneni verdim ya diyor. Yani sana melek olarak anneni verdim ya diyor. Çok güzel, hoşuma gitti yani. Ayrıca bir melek vermeme gerek yok. Annen senin meleğin diyor yani. Allah'ım analarımızın, babalarımızın kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eyle.